Efendim merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih Burak Öktem. Bu hafta yeni almış olduğum aracımın incelemesiyle sizlerle birlikteyim. Bildiğiniz gibi iki bin on yedi model Toyota Corolla bir otuz üç Life aracımı sattım. Onun yerine iki bin yirmi bir model Toyota Corolla Dream bir beş Dynamic Force motorlu yeni aracımı aldım. Ee, bununla ilgili birkaç daha önce yıkama videosu tarzında videolar paylaşmıştım ama inceleme videosunu bir üç bin kilometreye yakın bir tecrübe edindikten sonra çekmek istedim. Alır almaz çekmek istemedim. Şu an aracım yaklaşık üç bin kilometreyi geçti. Ee, yani hem rodaj döneminde geçmiş oldu. Ee, size daha net bir şekilde motorla ilgili bilgi vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi bin dokuz yüz altmış altıdan beri üretilen bir, e, model, Corolla modeli. Şu an on ikinci neslinin içerisindeyiz. Bu on ikinci neslin iki bin yirmi bir makyajlısı, yeni motorlu bir beş Dynamic Force motorlu olan modeli. Ee, bu model iki bin on dokuz yılında üretime başladı. Ee, bundan önceki model iki bin on dört ila iki bin on sekiz yılları arasında E yüz seksen kasa kodu ile üretiliyordu. Bu kasa kodu E iki yüz on şeklinde iki bin on dokuzda geldi. Ee, bu, e, yeni nesil, e, Toyota'nın altyapı sistemi olan T N G A platformuyla üretilmiş bir ara-, araba. İkinci arabası hatta. İlk arabası, e, C H R'da, ikinci olarak bu platformda Toyota Corolla'yı, bu modeli üretti. E, ilk üretiminde bir altı motor ve, e, bir nokta sekiz litrelik hibrit versiyonuyla satışa sunulmuştu. iki bin yirmi bir yılında bir altı, e, litrelik motorun üretimini durdurdu Toyota. Nasıl bundan önce bir otuz üç Life'larda kullanılan bir otuz üç motorun üretimini durdurduysa bir altı motorun da üretimini durdurdu. İkisi de atmosferik motordu. Bunun üretimin durdurulmasındaki sebep eski motor, eski teknoloji falan değil. Tamamen Avrupa'nın uygulamış olduğu emisyon değerlerinden dolayı satış yapamıyordu Avrupa'ya Toyota. Bunun için uzun süreden beri çalıştığı bu aracın içerisinde olan bir beş motor üretti. üç silindirli bu motor üretti. Ve iki bin yirmi bir makyajında donanım olarak herhangi bir değişmedi, değişim olmadı. Tasarımda bir değişim olmadı. Ee, genel anlamda değişen tek şey motor sistemi oldu. Ee, yeni motorumuzdan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu videoyu izleyecek insanların büyük bir çoğunluğu bu motor için izleyecekler. Çünkü bilindik bir motor değil. İlk kez Corolla'da kullanılıyor ve üç silindirli bir motor. Herkesin kafasında bir soru işareti var.
Ee, bununla ilgili, e, sizlere, e, tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Şimdi öncelikli olarak özelliklerine bakarsak Toyota Corolla'nın bu bir beş litrelik üç silindirli motoru yüz yirmi üç beygir güç üretiyor, yüz elli üç Newton metre torka sahip. Bu torku ise dört bin sekiz yüz ila beş bin, e, devir saati arasında maksimum torkunu verebiliyor bize bu araç. E, ve bu motoru, e, direkt enjeksiyon sistemiyle yapmış Toyota. Ve bu motoru bize on ileri, daha doğrusu on kademeli C V T şanzıman ile kombine etmiş Toyota. Bildiğiniz gibi en son güncel versiyonunu Toyota hep kendi aracında kullanır. Diğer versiyon, diğer araçlara, C V T kullanan araçlara bir sene öncenin şanzımanını satar. Nasıl Honda Civic'e geçen senenin şanzımanını sattıysa. Aslında C V T'lerde bir, e, şanzıman yapısı yok böyle tork konvertörler gibi ama e, yine de bir vites hissi vermek için kademelendiriyor. Elektronik bir kademelendirme ama çok başarılı bir şekilde, e, yapılmış bir kademelendirme. Ben normalde C V T'ler çok sevilmiyordu ama şehir içi için falan çok güzel olmuş. Şahsen D S G kullandım. E, Peugeot'un şanzımanlarını kullandım. Renault'un E D C'sini kullandım. Bence hepsinden çok çok iyi bir şanzıman olmuş. Performans olarak da, e, şehir içi karakter olarak da gerçekten güzel bir şanzıman. Performans konusunda belki D S G daha ileri olabilir ama hangimiz yüz kilometrenin üstüne şehir içinde çıkabiliyoruz ki? Değil mi? Bence bunu düşünmek lazım. Hangisi daha az yakıyorsa ona göre bir, e, seçim yapmak lazım. Ve bildiğiniz gibi C V T şanzımanlar öyle çok sorunlu şanzımanlar değil. Dünyanın en sorunsuz şanzımanlarından, hatta en sorunsuz şanzıman olarak biliniyor C V T şanzıman. Evet ve Toyota, e, motora geri dönmek gerekirse, e, Toyota bu motorda şöyle bir şey yapmış. Şu an pe-, çevrenizde görebileceğiniz çoğu araç Otto çevrimiyle çalışıyor. Yani silindir çalışma kapasitesi ya da çalışma sistemi Otto çevrimiyle çalışıyor. E, bu araca hem Otto çevrimini hem de Atkinson çevrimini koymuş Toyota. E, şimdi bunun bize, yani son kullanıcı olarak bize bir yararı var mı diye düşünürsek şöyle bir yararı var. Otto çevrimini yük altındayken, işte rampa çıkarken, gaza yüklendiğimizde, araç sollarken genel anlamda kullanıyor motor. Ee, Atkinson çevrimini ise genel anlamda şu an benim gittiğim gibi sabit hızlarda, yükün olmadığı durumlarda kullanıyor. Atkinson çevriminin şöyle bir, e, yararı var. Aslında iki yararı var. Bunlardan birincisi yakıt tüketiminin azlığı. Ee, ikincisi ise bizim egzozumuzdan çıkan, e, gaz salınımının Otto çevrimine göre daha az olması. Ee, ve Toyota bildiğiniz gibi, e, bu motor üretmesinin esas sebebi emisyon değerleri olduğu için, e, bu çevrimi de ikisini birlikte kullanabilecek bir motor üretmiş.
Ve, e, daha önceki araçlarında ya da daha farklı markalardaki araçlarda görmediğimiz soğutmalı E G R valfini ve soğutmalı egzoz manifoldunu kullanmış bu motorda. Şimdi bunların bize çok bir önemi yok. E, yani soğutmalı olup olmaz, olmamasını bilmemizin aslında çok bir mantığı yok ama, e, Toyota yeni bir teknoloji koyduğu için bahsetmek istedim motorda. Ve, e, soğutmalı egzoz manifoldunun şöyle bir yararı var. Normal benzinli araçlar ya da dizel araçlar egzoz sıcaklığını soğutmak için, e, zengin yakıt karışımına geçerler. Buna geçtiği zaman araç birazcık daha fazla yakar ama egzozdan çıkacak gaz emisyonunu düşürmek için, egzozu soğutmak için, e, fazla yakıt yakmaya çalışırlar. Toyota bunun önüne geçmek için ise egzoz sistemini soğutabilecek bir manifold yerleştirmiş. Su soğutmalı bir sistemle egzozunu kendisi soğutuyor. Ve bu bize yakıt ekonomisi olarak dönüyor. Ee, şöyle kıyaslamak gerekirse, e, çevremdeki insanlarda vardı, arkadaşlarımda bir altı motor. Onların yakıt verilerine göre kıyasladığımızda yeni bir beş üç litrelik motor birazcık güçsüz olabilir. Yani yüz otuz iki beygirdi bir altı motor. Bu yüz yirmi üç beygir. Tamam, bir düşüş var. dört silindirli üç silindire düştü. Güzel. Düştü. Daha güçsüz bir motor. Ee, bir altı motora göre. Ama yakıt verileri bir buçuk ila iki litre fark yaratıyor. Bunu biz, e, şöyle söyleyeyim. E, yani bence çok önemli değerler. Bir, e, silindir ile bir sıfır nokta bir litrelik bir hacim küçülmesiyle bir buçuk iki litrelik bir yakıt tüketiminin azaltılması bence çok büyük bir başarı olmuş. Toyota'yı tebrik etmek lazım motor konusunda. E, kafanızdaki en büyük, e, işaretlerden bir tanesi de şu. Diyeceksiniz ki üç silindirli motorlar titreşimli çalışıyor. Acaba bu motor titreşimli çalışıyor mu? Size net bir şekilde hayır diyeceğim. Çünkü bu motor titreşimsiz çalışıyor. Size şöyle söyleyeyim. dört litre, e, dört silindirli bir otuz üç Life motorundan daha az titreşimli. O bir altılardan da daha az titreşimli olduğunu ben yani kullandığım için söyleyebilirim. Ses olarak da baktığınız zaman C V T karakter olarak üst devirlere çıktığı zaman motor sesi geliyor. Ama normal şehir içerisinde ve böyle sabit hızlarda gittiğiniz durumlarda, e, motor sesi öyle sizi çok rahatsız etmiyor. Şu an fark ediyorsanız motorun çok bir sesini duymuyoruz. Ben sabit hızlarda gidiyorum şu an. E, motor, yani demek istediğim birazcık daha sessizleştirilmiş bir motor. E, bu araç ilk tanıtıldığında bir beş motor L P G uyumuyla ilgili birazcık karalama oldu. İşte L P G uymuyor, benzine çok yakar falan diye düşünüldü. Ama iş aslında öyle değil. Yeni bir motor olduğu için L P G sistemleri hazır değildi. Şu an B R C'nin, e, ve diğer markaların, özellikle B R C'nin bu araç için özel sistemleri var. İstediğiniz zaman L P G takabiliyorsunuz. Ha, L P G sistemlerini takmak mantıklı mı? Şu an yakıt verilerine baktığımız zaman bence değil. Yani o verileri kurtaramazsınız. Yani çıkartamazsınız. Onun için ben de takmayı düşünüyordum B R C'yi. Ama B R C'yi takmaktan vazgeçtim. Geçmeme sebebi yakıttaki bu fiyatlar. Benzinli kullanmak daha mantıklı.
Ee, sonrasında performans konusuna geçersek e, şöyle söyleyeyim. bir altı motor çok performanslıydı diyorlar. Şöyle, evet, e, bir altı motor on nokta iki saniyede sıfırdan yüze çıkıyordu. Ama bir beş motor on iki nokta bir saniyede sıfırdan yüze çıkıyor. E, ve maksimum hızı yüz doksan kilometre bölü saat deniyor. E, şeyde kullanma kitapçığında yüz doksan bölü me-, e, kilometre saat olarak gösteriliyor maksimum hızı olarak. Tamam, veriler daha iyi gibi gözüküyor ama bu şöyle bir şey, e, diyeyim size, herhangi bir size sorun yaratmayacak. Araba yüklüyken, rampa çıkarken ya da araç sollarken ya bu araba gitmiyor, bu araba yığılıyor, boğuluyor tarzında bir şeyle hiçbir şekilde ya-, e, e, karşılaşmayacaksınız. Şu ana kadar üç bin kilometre tecrübeme dayanarak söylüyorum. Bu araba cayır cayır gidiyor. Bastığınız zaman hızlanıyor. Araç solluyorsunuz, rampa çıkıyorsunuz. Ben birkaç kez yaylaya çıktım, indim. Araba doluydu, boştu. Hiçbir şekilde rampa çıkarken zorlanmadı bile. Yani şöyle söyleyeyim, son devre bile dayamadı. üç bin dört bin devir bandı arasında çok rahat bir şekilde rampa çıkabildi. Ee, ve dik rampalardan bahsediyorum. Yaylaya daha doğru çıktım. Şimdi, e, performansını ben beğeniyorum. Alacak arkadaşların hiçbir şekilde te-, e, tereddüt etmesini istemem. Sonrasında tasarımına geçersek bildiğimiz bir tasarım. iki bin on dokuzdan bu yana, e, bu tasarımı kullandı Toyota. E, ve şimdi iki bin yirmi ikide bir makyaj operasyonu geçirdi. Nasıl bundan önceki kasada da son kasa değişmeden önce bir makyaj yaptıysa aynısını yaptı. Jantlar değişti. Donanımlarda küçük birkaç tane fark oldu. Tasarım olarak, e, yani katamaran tarzında bir tasarım yapılmış. E, bu teknelere benzetilecek şekilde ön taraftan arkaya doğru iki tane sütun varmış gibi bir tasarım var. Bu tasarımla birlikte Toyota, e, nasıl bir şey geliştirmiş dersek, öncelikli olarak tavanı üç santim yere yaklaştırmış, e, ve bu kaput ile camın birleşim noktasını üç buçuk santim yere yaklaştırmış. Ağırlık merkezini bir santim aşağıya alabilmiş bu araçta önceki kasaya göre. Bunlar baktığınız zaman çok büyük değerler. Ee, yani bir santimetre ağırlık merkezini aşağıya almak çok büyük bir başarı. Ee, yeni bir kasada. Ben, e, şahsen bu özelliklerini sevdim. Zaten baktığınız zaman araç biraz uzaktan bakıldığında yere basık ve geniş uzun bir şekilde duruyor önceki kasalara göre. Bu durumun en büyük sebeplerinden bir tanesi, e, biraz önce bahsetmiş olduğum düşüş değerleri, aracın yere yaklaştırılması. Sonrasında tasarım olarak baktığınız zaman, e, bagaj yapısında herhangi bir, e, değişiklik bence, yani dört yüz yetmiş bir litrelik bir bagaj hacmi var. Önceki kasaya göre benzer litrelerde. Sadece alt tarafa yedek lastik yerine e, tamir kiti getirilmiş. Bu tamir kitinin içerisine mesela burada bir eleştiri koyabiliriz. Nedir? Bir kirkoyla bir bijon anahtarı konmamış. Sadece e, solüsyon ve pompa konmuş. Bence bir kirko ve bijon anahtarının konması gerekiyordu. Eksik olarak bagajda bunu söyleyebiliriz. Malzeme kalitesi önceki kasayla hemen hemen aynı. Bagaj kapağı e, kaplı bir şekilde gözünüzü e, tırmalamıyor. Metali görmüyorsunuz. Sonrasında içe, içine geçersek içinde çok büyük bir değişim var önceki kasaya göre. Önceki kasa küt bir tasarım vardı. Bu kasada göğüsü yukarı almışlar birazcık ve malzeme kalitesini gerçekten e, iyileştirmişler. Neredeyse D segmenti premium sınıfa yaklaşacak seviyede bir e, malzeme kalitesi var. Bunu ne yazık ki kapılarda söyleyemem. Benim iki bin on yedi model Toyota Corolla'mda şoför kapısıyla yolcu kapısı en azından yumuşaktı. Üst tarafları falan yumuşaktı ellediğiniz zaman. Bu kasada kapılar ne yazık ki sert. Toyota ön göğüsü güzelleştirmiş ama malzeme kalitesini iyileştirmiş ama kapılardan birazcık çalmış. Önle arka kapının malzeme kalitesi aynı. Arka daha da kötü hale gelmiyor yani. Sonrasında yedi inçlik bir e, buraya hayalet gösterge konmuş ve bu hayalet göstergenin solunda analog olarak devir saati, sağında yakıt e, ibresi ve e, sıcaklık ibresini görebiliyoruz. Bunlar analog olarak konmuş. Sonrasında orta tarafa sekiz inçlik bir multimedya ekranı konmuş. Fabrikasyon olarak geri görüş e, kamerası ile birlikte Dream paketten itibaren sunuluyor. Bu ekranımız Apple CarPlay ve Android Auto'yu ve e, Miracast'ı destekliyor. Bunların hepsinin ayrı ayrı nasıl bağlantılı yapılabileceğini sizlere açıklamıştım başka videolarda. Eğer izlemek isterseniz sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Dream paketten itibaren çift bölgeli otomatik klimamız geliyor. Vision'larda analog klimamız var. Tasarım aynı ama sadece bu ayar kısımları birazcık farklı. Ee, sonrasında bakarsak e, Flying X-Back'ten itibaren bu ön tarafta benim şu an telefonumun durduğu yerde kablosuz şarj ünitesi geliyor. Dream paketlerde ve Vision paketlerde buralarda bir e, kablosuz şarj ünitesi yok ne yazık ki. Sonrasında Dream paketten itibaren burada elektronik park freni ve otohold sistemi getirilmiş. Ee, Vision'larda bu elektronik park freni yok ne yazık ki. Analog elle çekilen eski e, tarz e, bir el freni sistemi var. Sonrasında baktığımız zaman ön gerçekten rahat ve e, ferah bir hale gelmiş. E, bunların en büyük sebeplerinden bir tanesi bu aynalar camlardan alınmış, kapıların iç tarafına, yani kapıların üstüne taşınmış. Böylelikle e, sürücünün ve ön tarafta oturan kişilerin görüş alanı artmış. Her ne kadar Toyota e, şoför tarafını alçalttık dese de, arabayı alçalttık dese de bence önceki kasalara göre bu araçta biraz daha yüksekte oturuyoruz. Ee, yani ben önceki kasada bayağı bir aşağıda oturuyordum. Bunda şu an en alt pozisyonda ve en geride olmasına rağmen bir seksen boyundayım. Şu an yani omuz çizgimin üzerinde kapı, e, kapımız benim omuzum bu kapının omuz çizgisinin üzerinde. Ee, Yani önceki kasada biraz daha aşağı inebiliyordunuz. Beni en çok rahatsız eden bu oldu. Biraz daha yüksekte oturuyorsunuz. Bunu fark ediyorsunuz ama şey olarak bir rahatsızlık verici bir şey mi? Hayır, değil. Yani belli bir süre sonra alışıyorsunuz. Sonrasında arkaya geçersek arka tarafta önceki kasaya göre gerçekten büyük gelişmeler var. Bunlardan bir tanesi hava menfezleri. Ee, arka tarafa, kol dayamanın arkasına hava menfezleri gelmiş ve e, alt tarafa da e, ayaklar için menfezler gelmiş. Bu şekilde arka tarafın da e, havalandırılması sağlanmış. Önceki kasalarda bu yoktu. Sonrasında bunun fullerinde arka koltuklarda da dört koltuk ısıtma var. Ama Dream pakette yok ne yazık ki koltuk ısıtmamız. Arka tarafa kol dayamamız gelmiş. Ee, koltukların yapısına geçersek koltuklar yanal destekleri artmış. Ee, hem önde hem arkada e, çok rahat edebiliyorsunuz. Sizi araç destekliyor. Ne kadar bir spor araç kadar desteklemese de zaten ona da gerek yok. Bir aile aracı bu. Ee, bence yanal destekler yeterli düzeyde. Koltuklar önceki kasaya göre ciddi anlamda e, iyileştirilmiş ve rahatlatılmış. E, sonrasında arka tarafta yaşam hacmine bakarsak diz ve baş mesafesi oldukça rahat. Arkada rahat edebileceğinizi söyleyebilirim ama bir eleştiri lazım burada. Önceki kasaya göre arkası birazcık daralmış. Nasıl derseniz ee, yani şey olarak rahatsınız ama önceki kasayla kıyasladığınız zaman birazcık bir daralma var. Bunun en büyük sebebi bu aracın hibrit versiyonu olduğu için hibrit versiyonunda piller arka taraftaki bu e, koltuğun altına konuyor. Ve ayrı bir benzinli araç için şase ve e, altyapı hazırlanmadığından dolayı şu an bizim aracımızda da aslında pil için yerler var. Bundan dolayı arka taraftaki koltuk yapısı biraz yüksekte duruyor ve birazcık dikleşmiş önceki kasaya göre. Ha, bu oturduğunuz zaman e, şey demek değil, sizi rahatsız ediyor, B segmenti bir araç gibi değil. Hiçbir şekilde böyle bir şey yok. Çocuğunuz ve aileniz varsa arka tarafa otur, oturan kişi muhakkak rahat edecek. Çünkü şaft tüneli yok, e, kol dayaması var, koltuklar rahat. Yani sadece önceki kasaya göre daraldığını söylemek istiyorum. Abi servisi geçecek ya. Şimdi burnunu attırma üstümüze. Donanımsal farklara geçersek Toyota Vision, Vision'ın otomatiği olan MultiDrive S versiyonu, sonrasında Dream ve Dream'in otomatik versiyonu olan Dream MultiDrive S versiyonu, Flame, Flame X-Pack, sonrasında Passion, Passion X-Pack modelleriyle bu aracı satışa sunmuş. Ve bunların hepsinin de e, hibrit versiyonu var bir beş motorun haricinde. Şimdi donanımsal olarak baktığımızda standart gelen şeyler var. Bunlar Vision'dan itibaren standart geliyor. Mesela bunlar nedir? E, hız sabitleme standart, otomatik far standart, sonrasında şoför için diz hava yastığı standart, hıza duyarlı elektronik e, bu direksiyonumuz standart olarak geliyor.
Sonrasında acil çağrı sistemi, şu an burada bulunan acil çağrı sistemi, e, bütün araçlarında standart olarak geliyor. Vision'dan itibaren standart. Sonrasında Dream'de neler değişiyor dersek, öncelikli olan, olarak gelecek olan en önemli şeylerden bir tanesi çelik jant. Yani on altı inçlik, e, alüminyum alaşım jantlar geliyor. Sonrasında L E D sis farlarımız geliyor Dream pakette. E, deri direksiyonumuz geliyor. yedi inç bir hayalet göstergemiz geliyor. Vision'da bunlar yok. Sonrasında sekiz inçlik multimedya ekranımız geliyor. Elektronik park frenimiz geliyor. E, bu şekilde. Bir de en önemli şeylerden bir tanesi, e, elektronik iki bölgeli klimamız geliyor. Ha bir de ayna katlamalarımız geliyor Dream pakette. Peki Dream paketle Flime paket arasında neler var dersek fark olarak. Flime pakette, e, şöyle, öncelikli olarak X-Pack paketi diye bir paket var. Bu güvenlik donanımı, e, oluyor. Bence Flime alanların hepsinin X-Pack ya da Passion alanların hepsinin X-Pack paketiyle birlikte alması gerekiyor. Niye? Çünkü şerit takip, ön çarpışma sistemi ve ön çarpışma sistemi yayayı ve bisikletliyi algılayabiliyor. Sonrasında adaptif hız sabitleme gelebiliyor. Ee, otomatik uzun far asistanı geliyor X-Pack paketiyle. Sonrasında yağmur sensörü ne yazık ki Dream paketlerde yok. Flime paketlerde geliyor. Ee, Flime paketlerde yağmur sensörünün gelmesi bence eksiklik. Şöyle bir eksiklik. Bence, e, Vision ile Dream'in farkı olarak yağmur sensörünün Dream'de gelmesi gerekiyordu. Koltuk ısıtmalarının da Flime'da başlaması gerekiyordu. Ama Flime'da koltuk ısıtma yok ne yazık ki. Passion'da var. Yani en fullünü aldığınız zaman koltuk ısıtma ve deri koltuğa sahip oluyorsunuz. Ee, sonrasında baktığınız zaman bu makyaj aynalarımız, bizim burada ışıklarımız yok. Flime'da ışıklı geliyor. Sonrasında biraz önce bahsettiğim kablosuz şarj ünitesi geliyor. Ee, iç olarak fazla bir değişim yok. Dışta ne? on yedi inç alaşım jantlar geliyor. Sonrasında arka stoplar, e, L E D oluyor. Böyle L E D bir çizgili hale geliyor. Bizimkiler halojen, Vision ve Dream'lerde. Ee, sonrasında baktığımız zaman en büyük farklardan bir tanesi şu kısma bir, e, sunroofumuz geliyor. Ee, kapıların, bu kolların üzerine alüminyum nikelajlar geliyor. Flime paketlerde bu şekilde bir farkları var. Flime ile, e, Dream paketin. Onun haricinde başka bir farkı yok. Şu an ses izolasyonundan bahsetmek ve yol tutuşundan bahsetmek gerekir. Ee, bildiğiniz gibi bu araç, e, arkalar bağımsız süspansiyon, çift salıncak bağımsız süspansiyon haline getirildi. Yeni kasayla birlikte. Bundan önce, e, böyle değildi. E, bağımsız süspansiyon değildi. Toyota, e, yol tutuşunu arttırmak için bu, e, sisteme geçti. Bu sisteme geçmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de iki bin on iki yılında Akio Toyota'ya bir lansmanda gazetecinin bir tanesi şey demiş. Demiş ki efendim araçlarınız sağlam, dayanıklı, uzun ömürlü, kolay kolay bozulmuyor ama araçlarınız çok zevksiz ve eğlencesiz demiş. Bunun üzerine ilk önce T N G A platformunda C H R'ı, sonrasında ise Toyota içinde olmuş olduğumuz Corolla modelini iki bin on dokuz yılında üretti.
Bundan dolayı da bazı yerlerden feragat etmiş. Nasıl kapılarda feragat ettiyse ama altyapıyı komple yenilemiş ve arka taraflar çift salıncak bağımsız süspansiyonla geliyor. Bu da bize neyi katıyor? Yol tutuşunu katıyor. Gerçekten iyi bir yol tutuşu olan bir araç. Ee, virajlarda falan size yol tuttuğunu, yolu desteklediğini, yoldan ayrılmayacağını, bu güveni size verebilen bir araç. Ee, tabii bunun bir de şöyle bir şey var. Araç engin olduğu için altını vurma olasılığınız var. Bunu da e, söylemeden geçmemek lazım. Ses yalıtımı olarak önceki kasalara göre gerçekten bir sınıf atlamış. Ee, ve bunu önceki kasadan geçenler bunu açık olarak söyleyebilir. Ama bir Alman arabası kadar bir ses izolasyonuna sahip değil ne yazık ki. Ama Toyota'dan, bir Japon arabasından beklenebilecek düzeyde bir iyileşmesi var. Yani rüzgar sesi ve ses, e, yol sesi oldukça düşürülmüş. Ama baktığınız zaman e, hala bir lastik sesi var. Şu an belki duyuyorsunuzdur. Lastik sesini illaki duyuyorsunuz. Sonuçta bir Japon arabası. Ama bir gelişmenin olduğunu söyleyebilirim. Geçenlerde bu arabanın altına yatmak e, istedim. Böyle bir e, yıkarken birazcık eğildim, baktım, inceledim. Davlumbazların içerisini, sonrasında e, bu e, arabanın alt tarafında kullanılan plastik aksamları komple kapatmışlar baştan sona doğru ve bunları kapatırken pütürlü malzemeyle kapatmışlar. Yani ses yalıtımına katkı sunması için normalde Toyota'nın bundan önceki kasalarda öyle bir şey yoktu. Plastik, normal plastik pütür işlemi uygulanmamıştı. Ama bu Toyota'da e, yeni kasada pütür işlemi uygulanmış. Bu da bize ses izolasyonu ile ilgili gelişmelerin olduğunu bize gösteriyor. Ben aracı üç bin kilometredir kullanıyorum. Severek kullanıyorum. Bence çok güzel bir aile arabası olmuş. Yani tamam, fiyatını belki hak etmeyebilir. Şu an piyasadaki hiçbir araba fiyatını hak etmiyor ne yazık ki. Ama C segmentinde bu fiyata bu özellikleri alabileceğimiz ender araçlardan. Bence yeni motoruyla bu Corolla olmuş. Eğer almak isteyenler varsa tereddüt etmeden alabilirler diye düşünüyorum. Ben almalarından yanayım, yani hiçbir sorunu yok. Ee, ve ilerleyen zamanlarda bu motorun hibrit versiyonuna geleceği söyleniyor. Yani bir sekiz motor yerine de geleceği söyleniyor. Ee, bu motorun hibriti. Evet, incelememizin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım e, yararlı olmuştur. Diğer içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.